Havaların ısınmasıyla birlikte soğuk çorba arayışına girdiyseniz size İspanya'dan harika bir tarifle geldim. Ajoblanco adını sarımsaktan alan ama daha ziyade badem bazlı bir çorba. O yüzden bademlerin kabuklarını ayırarak başlıyoruz. Ayrı bir kapta kabuklarını ayıkladığımız ekmek içlerini suyla bir güzel ıslatıyoruz. Çorbaya adını veren sarımsağın acısını hissetmemek için sarımsağı ikiye bölüyoruz ve içindeki özünü çıkartıyoruz. Bu yöntemi bol sarımsak kullanılan diğer tariflerde de kullanabilirsiniz. Çok işe yarar. Islattığımız ekmeği suyuyla birlikte dikey blender'a alıyoruz. İçine kabuklarını ayıkladığımız bademleri, tuz, sirke ve sarımsağı ilave edip çekiyoruz. Ardından dikey blenderın üzerindeki kapağını çıkartıyoruz ve zeytinyağını azar azar ilave ederek aynı anda yine çekmeye devam ediyoruz. Bir nevi mayonez yapar gibi. Ajoblanco çorba olarak adlandırılsa da aslında dip sos olarak da çok başarılı sonuç veriyor. O yüzden su miktarını azaltarak daha koyu kıvamlı yapabilir ve cipslerinizi, sebzelerinizi batırabileceğiniz bir dip sos olarak da servis edebilirsiniz. Çorba olarak servis ettiğinizde üzerine ikiye bölünmüş üzümler yerleştirebilir ve zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Deneyeceklerin şimdiden ellerine sağlık. Tarif Kipi uygulamasını hala indirmediyseniz cep telefonu ve tabletlerinize indirmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.